Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Fetret Sonrası Osmanlı serisinde arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar dün sona var gelmiştik. Bitirmiştik seriyi. Ancak bu bölüm bugün özeti çekiyorum. Öncelikle bizim ilk sınırımız bunlardı biliyorsunuz hatırlarım ki. Öncelikle şu seri hakkında yani neredeyse bazı söyleyeceğim yerler olacak. Yüksek ihtimal şu devlet kim? İlk defa görüyorum. Havva kim? Havara kim? Nasıl biz bunu? Hayır, Havara kim? Etiyopya yıktı. Sonra bunu bu kim lan? Resolute. Tamam. Tamam. Dediğim gibi işte. Bakın. Arkadaşlar ben daha fazla size şey engel olmayayım. Ve biz bu arada çok güzel bir seriydi. Kendime çok güzel kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın öncelikle. Ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum. Başlamayı sonuna kadar tutuyorum. İzlemeye devam edin.
Aynen. Şunu durdurmak istemiştik çünkü şuna kaynaklı aynen tarihten gibi biz Mısır seferi bittikten sonra da bundan savaşa girmiş, tamam. Bizim şuraya birkaç tane toprak seferi olacak. Bunlar konusunda bu gidiyoruz burada kabul. Şuran toprak kalmış, hatırlıyorum. Aynen vermiş ona. Tamam.
Шли, шли два брата с турецкого фронта, с турецкого фронта домой. Лишь только ударил коня три раза. Сестрица родная, дай чистой мне бумаги, родным я письмо напишу. Шли, шли.
Galiba evet. Kan dökmeden fetihlere geldik galiba şimdi. Evet. Şöyle kan dökmeden bu arada. Burada biz kan döktük o kadar. Evet, bitmiş. Ya gibi şu seri çok keyifli bir seriydi. Sadece biraz son final bölümünde biraz adeta resmen kan dökmeden biraz bayağı toprak fethettik. İberya'yı, Tunus'u, Cezayir'i, Fas'ı filan fethettik. İberya'nın büyük bir kısmını fethettik. Daha doğrusu İberya değil, tam değil. İtalya'nın kuzeyini, Avusturya'nın geri kalan toprağını falan çoğunu fethettik. Ya zaten normalde bunlar bizim vassallarımız biliyorsunuz ki. Şu bir de isyan etti. Ben dedim ki bari Bulgarlar da isyan bir bağımsız demir zaten gerek yok onları dedim ve böyle oldu. Etiyopya toprak fethetmiş bir yerlere çıkmış. Mesela benim burada en şaşırdığım devlet, yani genişleme bakımından en şaşırdığım devlet ya hangi oluyor ki? Etiyopya olabilir bu arada, ciddiyim. Etiyopya'dan ben bu kadar büyük performans beklemiyordum. Etiyopya bildiğin Somali'ye girdi. Somali'yi aldı. Şeyi aldı. Ta Akdeniz'e kadar genişledi sınırları, ancak sonra biz devreye girince adamımız ta tekrar eski topraklarına doğru çekildi. Timur bayağı güçlüydü aslında. Biz Timur'u ilk o büyük savaşta mahvetmeseydik kim bilir o savaşı kaybetseydik yüksek mi orada bir sınav veriyorduk yüksek ihtimal yani. Çünkü ciddiyim, o savaş çok büyük bir savaştı yani. Kesinlikle ve kesinlikle serinin kaderini etkileyen savaşlardan birisiydi. Hatta en serinin kaderini etkileyen savaş da o. O zaten. Ayrıca serinin kaderini etkileyen bir savaş var mıydı bizim böyle düşmanlar arasında büyük bir savaş? Ha, Altın Ordu o şey savaşı zaten. Biz normalde Timur'a hemen saldırmazdık yani. Biraz daha güçlenip Timur'a saldırdık öyle ama İşte o an Altın Orda Timur Savaşı var ki biz on Altın Ordu'ya yardım etmesek ciddiyim Timur Ordu düşecek. Onlar kaynak orada savaşacak zaten. Biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar ben kendiniz. Dediğim gibi bir sonraki arkadaşlar kendiniz. Kanala bir abone olup bir like atmayı unutmayınız. Şunu da söylemek istiyorum bu arada arkadaşlar. Bugün yüksek ihtimalle video gelecek. Ancak gelecek serimiz ise tahminen nerede? Nerede? Bana sende İsveç. Bana Brandenburg lazım. Brandenburg lazım. Arkadaşlar bugün tahminen Brandenburg serisi başlayacağız, haberin olsun. Evet arkadaşlar kendinize çok. Kanala abone olup bir like atmayı unutmayın. Kendinize çok. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Kendinize görüşürüz ve bye bye.